Ra'd suresinin 39. ayeti diyor. Şimdi bu <clears throat> o 32, 38'den itibaren 253. sayfa. Ve lekad arsalna rusulen min kablik. Senden önce çok elçiler gönderdik ya Muhammed. Ve cealna lehum ezvacen ve zürriye. Onlara da eşleri ve zürriyetler oluşturduk, yarattık. Ve ma kana li rasulin en ye'tiye bi ayetin illa biiznillah. Allah'ın izni olmadan herhangi bir elçinin bir mucize getirmesi diye bir şey yoktur. Likulli ecelin kitab. Her ecelin bir yazgısı vardır. Yani biz ne kadar yaşayacağız? Mesela benim bu dünyada ne kadar yaşayacağım, hangi gün, hangi saniye, hangi saat öleceğim yazılıdır. Ama ben bilmiyorum, Allahü Teala biliyor. Diyelim işte şu tarihte öleceğim belli. Belli de ne zaman olacağını ben bilmiyorum. Yemhullahu ma yeşâ. Allah kendi koyduğu kurala göre o eceli siler. Ne demek? Yani ben yanlış davranışlar yaparsam ömrüm kısalır. Yaptığım her yanlış davranış, mesela içkidir, kumardır, uyuşturucudur, yanlış, çeşitli yanlışlardır falan filan. Artık yani Allahü Teala'nın koyduğu kurala göre yanlışlar benim ömrümü kısaltır. Ve yüsbit, sabitler, yanlış yapmazsam uzamaz. Yani ömrüm diyelim ki 65 sene ise 65 sene bir saniye olmaz. Ama 64'e, 63'e, 62'ye iner. Yapacağım yanlışlarla. Tabii akraba ziyareti daha sonra durumunu düzeltirsen tekrar 65'e doğru tekrar çıkmaya başlarsın. İşte öyle yapar o sadakalar madakalar yaparsan ne yapıyor? Senin kendi o kaybettiklerini tekrar kazanma imkanı sağlar. Tedaviler de o öyledir yani. Tamam mı? Yani sen tedavi olmazsan mesela hemen ölebilirsin. Tedavi olursan biraz yaşayabilirsin. Bunun gibi bir şey.
Ama Allahü Teala'nın belirlediği üst sınırı hiçbir şekilde geçemez. Ve indehu ummul kitab, ana kitap Allah'ın katındadır. Yani bunun asıl yazılı olan kısmı odur. Yani ecel uzamaz ama kısalabilir. Zaten bütün peygamberler şunu söylemişlerdir. Ayeti hatırlı şey yap. Yed'ûkum liyağfire lekum, Allah sizi bağışlamak için çağrıda bulunuyor. Ve yuahhirakum ila ecelin müsemma, sizi eceli müsemmanıza kadar yaşatmak için size çağrıda bulunuyor. Yani peygamberler insanlara ömürlerini tam ve dolu dolu yaşamaları için gelmişlerdir. İbrahim suresi 10. ayet. Birçok ayetlerde var. İnsanlar ömürlerini tam dolu dolu yaşamaları için Allah'ın emirlerine uymaları lazım. Yoksa uymazlarsa kısalır şeyleri, ecelleri kısalır.